Bir kere İskenderun halkına, İskenderun esnafına, herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sıcak karşıladılar beni. Yolda yürüyemedim, izdiham oldu. Resim çektirmek isteyenler. Biliyorsunuz yarın kandil bizim dini vecibelerimizden biri ve yarın Berat Kandili. Ama buraya gelmişken hem bir, bir özel yatırı hem bir kiliseyi ziyaret etmek istedim.
Medeniyetler şehri İskenderun'dayım. Tabii ki Müslümanız, hepimizin Allah'ı bir. Ama burada dua etmek istedim. Ülkeme barış, huzur, mutluluk, sağlık ülkem için, kendim için, ailem için mutluluk, huzur, barış, tüm dünya için, Hristiyan olsun, Müslüman olsun, Musevi olsun, Alevi olsun, Ermeni olsun, her ne olursa olsun kardeşlik için mum yaktım. Yarın Berat Kandili, Berat Kandiliniz mübarek olsun. Sizi seviyorum.
Biliyorsunuz bir savaş var ve insanlar kardeş kardeşi vuruyor. İnsanlar zor durumda. Artık dünyada huzur, barış, sağlık diledim. Hepimizin Allah'a bir, Hristiyan, Ermeni hiç fark etmez. Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Hepimiz insanız. Hepimiz güzel yaşamayı hak ediyoruz. İskenderun'da çok teşekkür ederim. Beni çok güzel ağırladılar. Bin şükür ki ben biliyorsunuz yardımlarımla hep ön plandayım. Yaptığım yardımlarla, okuttuğum evlatlarla. Pandemi güzel geçti benim için aslında. Birçok hastanelere, sağlık kuruluşlarına, karakollara elimden geldiği kadar destekte bulundum ve yardım etmeye çalıştım. Ee, geçti ve bundan sonra güzel olacağından da çok eminim. Herkes riayet etti, kurallara uydu. İnşallah bundan sonra huzur, mutluluk, sağlık ülkemiz için gelir.
Güle canım çiftedir benler. O kınalı parmaklardan o beyaz eller. Yolcuyu yolundan anan eyleyendir ben. Dalga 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 dalgalanıyor. Haçını görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Haçını görenler anam sevdalanıyor. Rakıları içer, gidelim gayrı.
İskenderun! Teşekkürler! İskenderun! Harikasınız. Ne diyorum, yolda yürüyemedim. Biri altını veriyor, biri pırlanta veriyor, biri baklava veriyor, biri kurutulmuş domates veriyor. Veriyor da veriyor. En büyük pırlanta arkada geleceğim, geleceğim, geleceğim. Takacağın şeye bağlı, güzel mi? Ona göre yoksa. <laughs>